Futbol takımları başkanları davet edilmişti orada. Birçok sanat dünyasından ve spor dünyasından kişilerle beraberdik. Ve son bu ziyaretlerimizden ve seyahatlerimizde gördüm ki tabii Konyaspor'dan büyük bir beklenti var. Bu beklenti işimizi daha da zorlaştırıyor. Çünkü Türkiye'yi Avrupa'da temsil edeceğiz. Bir taraftan bu beklentilerle birlikte belki işte her zaman konuşulan yıldız transferleri gündeme gelebiliyor ama artık biz Konyaspor olarak Konyalı taraftarlarımız bunu anladı. Ama diğer futbol kamuoyuna belki bunu daha izah etmemiz gerekiyor. Sonuçta bir sistem takımı Konyaspor ve Konyaspor'un transfer edeceği kişiler de bu sisteme uygun futbolcular olması gerektiğini düşünüyoruz. İlk girişimlerimizde Belçikalı santrafor olmadı. Kulübü çok ağır şartlar öne sürdü. Genç yaşında olduğu için böyle 10 milyon eurolar gibi bazı rakamlar telaffuz edildi ama önce kiralık verelim demişlerdi. Ve kiralık opsiyonunu yüksek rakamları koydukları için bizim bütçemizi aşan bu transferde biz vazgeçtik. Alternatif olan yine Fransa, Almanya ve Orta Avrupa ülkelerinde değişik alternatifler var. Kuzey ülkelerinde olan onlara eğileceğiz santrafor noktasında. Bir de ön libero alacağız ve kamp döneminde inşallah hocamızın ve teknik heyetimizin de istekleri doğrultusunda son belki bir rutuşlarla revize etme durumunu gözden geçireceğiz. Ama bu iki transferi gerçekleştirirsek inşallah 8 Temmuz'dan sonraki 8 Temmuz'da toplanma var. İlk Avusturya kampına inşallah hazır bir takımla gitmeyi hedefliyoruz.
Romanya milli takımı futbolcusu Alibek ismi ön plana çıktı.
Yok, o isimlerle hiç ilgilenmedik. Alibek olsun veya benzeri isimler. Tabii şöyle bakıyorsun, alternatifler içerisinde bu olasılıklar düşünülebiliyor ama Alibek'le biz ilgilenmedik. Fakat benzeri santraforlar bizim şu anda dikkatimizde. Yine Orta Avrupa ülkelerinden bir santrafor üzerinde duruyoruz. Yani onu anlayışla karşılamanızı düşünüyorum. Çünkü aynı futbolcuya iki değişik kulüpten de teklif olduğu için biz o ismi şimdilik açıklamayalım. Ön libero noktasında Alman ön libero üzerinde duruyoruz. Kendisiyle bu hafta inşallah bir irtibata geçilecek. Çok fazla transfer olmadığı için bu sezon transfer sezonu biraz böyle belki Konyaspor adına sönük geçiyor gibi görülebilir ama takımımızı İskelet kadroyu dağıtmadık. Sadece Holmen kendi ailevi sebeplerden dolayı İstanbul'u tercih etti. Çocukları orada okula gidiyor. Biz Holmen'in istediği rakamları vermiştik. Fakat o bizden aldığı teklifle Başakşehir'i 2+1 şeklinde tercih etti. Biz Holmen'in yerine zaten gerekli oyuncularımız da var. Ama gerekirse oraya da yeni ilaveten bir transfer yapabiliriz.
Sayın Başkan, milli takımla alakalı iki sorum olacak. Birincisi, Konyasporlu futbolcuların milli takıma alınmaması, Fatih Terim tercihleri çok tartışılmıştı. Konyaspor ligi 3. olarak bitirdi ve aynı zamanda Türkiye'nin en kompakt futbolunu oynayan takım olarak ön plana çıktı. Şimdi de bir başarısızlık söz konusu. Bunun üzerine bir yorumunuz olacak mı Konyasporlu futbolcularla alakalı?
Tabii bu mevzu en azından milli takımın son Fransa'ya giden kadrosu açıklandığında zaten kapanmıştı. Şu anda biz son maçta inşallah başarı dileyeceğiz milli takımımıza, dua edeceğiz. Fransa'da bizzat kendim de orada maalesef o üzüntülü tabloya şahit oldum. Tabii insan söylemeden de geçemiyor. Yani bir Ömer Ali, ya bir Ali Çamdalı oralarda iyi iş çıkarırdı diye düşünüyorum ben. Ama Fatih Hoca'nın tercihi bu noktadaydı. Ömer Ali daha genç, ileride mutlaka milli takıma gidecektir. Yani turnuvalarda yani orası yetiştirme maçı olmaması lazım. Yani gelecek vadeden futbolcular diyerek oynatmamak lazım. Turnuvada netice almak gerekir. İspanya yani o kadar futbolcunun içerisinde 35 yaşında bir santrafor dahil etti. Yeni milli takımı aldı. Yani bir Ali Çamdal, Ali Turan, yani Serkan, Ömer Ali üçüncü olan bir takımdan gitmesi gerekirdi. Ben milli takım kadrosu açıklanmadan önce, son maçtan önce, Beşiktaş maçından önce Ali Çamdalı ile falan görüştüğümüzde gerçekten çok duygulanmıştı. Yani 3 defa arka arkaya biz üçüncü olduk. Üçüncü olan biziz gibi ifadelerle yani orayı hak ettiğini ifade etmişti. Ben o sahneyi gözümün önünden hiç unutamıyorum. Yani Ali Çamdalı veya Ömer Ali, Serkan milli takımda olması gerekirdi. Ama şimdi dediğim gibi Fatih Hoca inşallah son maçta daha böyle bir önceki turnuvalarda özlenen futbolu sergileyen futbolcularla sahaya çıkar. İkinci maçta, İspanya maçında bence aynı kadroda ısrar etmemesi gerekirdi ama tabii kendi takdiri. Son bir fırsat, Çek maçı.
Bakarsın yine bir mucize gerçekleşir. Belki turnuvaya devam edilir.
Bir de Aykut Kocaman'la alakalı tartışmalar var.
Ya şu anda tabii bu mağlubiyetler sonucunda istenmeyen çok daha hoş tartışmalar tabii yapıldı. Sosyal medya üzerinden dün Sayın Cumhurbaşkanımız da konuya değindi. Cumhurbaşkanımızın dünkü konuşması daha çok bence biraz daha futbol takımımıza, milli takımımıza moral motivasyon amacıyla bir de hem Fatih Hoca'ya hem orada Arda Turan'a destek mahiyetinde biraz da sanki orada bir istikrar, yani istikrar devam etmesi gibi algıladım ben şahsen. O açıdan Aykut Hoca konusunu bence tartışmaya açmamak lazım. Bizim 2 yıllık sözleşmemiz var. Daha önce de Aykut Hoca ile biz 2005 yılında benzeri bir durum yaşamıştık. O gün de Ümit Milli Takım'a böyle bir talep gelmişti. Kendisi Konyaspor'la sözleşmesi olduğu için devam etmişti. Ben Aykut Hoca'nın yine aynı şekilde burada yapılacak çok iş olduğunu biliyor. Biz de biliyoruz bu camia olarak yarıda bırakmamamız gerektiğini düşünüyorum bu işin. Çünkü birkaç sene, birkaç sezon Türkiye Süper Ligi'nde üst sıralarda kalıcı olmamız lazım. Bunlar geçen de ifade etmiştim. İşte yükseklerde rüzgar biraz sert esiyor diye maalesef bazen böyle suni gündemler oluşabiliyor. Biz işimize bakıyoruz. Konyaspor taraftarı müsterih olsun. Yine aynı şekilde kombineler açıklanacak inşallah önümüzdeki haftadan itibaren. Takımımıza sahip çıkalım. Daha çok kombine alarak inşallah maddi olarak da destekte bulunalım. Çünkü kombinelere inşallah Ziraat Türkiye Kupası ve Avrupa Ligi maçlarını dahil ediyoruz. Biraz fiyat artışları olacak. Ama bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da inşallah Konyaspor taraftarı takıma sahip çıkacaktır. Şu anda Anadolu'da gördüğüm kadarıyla iyi bir isim olduk. Bunun arkasını getirmemiz gerekir diye düşünüyorum. Sadece bir sezonluk değil, birkaç sezon böyle devam edersek inşallah Anadolu'nun da yeni bir takımı oluruz. Böyle teveccüh gösterilen, ilgi gösterilen bir takım oluruz diye düşünüyorum.
Başkanım, sosyal medyadan şu an canlı yayın yapıyoruz Selahattin'le birlikte. Sorular geliyor size. Mustafa Pektemek konusu bugün gündeme geldi. Meha ile ilgili sorular var. İyi bir golcü istiyoruz diyen, gol sorunu olduğunu söyleyen taraftarlar var. Ne diyeceksiniz?
Vallahi teknoloji gerçekten <laughs> çok güzel bir şey. İyi kullanılınca inşallah, faydalı kullanılınca.
İzleyenlere de bir selam gönderelim buradan.
Meha'nın tabii ki sosyal medya izleyicilerine Konya'dan selamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdi Mustafa Pektemek gündemimizde değil. Meha konusu El Nasır Kulübü'nde yönetim değiştiği için bu hafta oradan bir karar geleceğini ifade etti. Meha ile ben bizzat kendim de görüştüm.
Eğer olumsuz olursa yine Konyaspor'da devam eder diye düşünüyorum ben. Yani Meha kendisi en azından böyle bir ifade kullandı. Zannedersem biz de teknik heyetimizde tekrar bu konuyu konuşmadık ama olabilir, yani futbolun içerisinde böyle bir şey olabilir. İyi bir santrafor noktasında dediğimiz gibi inşallah o noktada biraz genç santraforlara şu anda bakıyoruz. Bayiç gibi, Amir gibi, son gelen Milosevic gibi oyuncular inşallah bizim önümüzdeki yıllarda bu istikrarın devamı adına bir gösterge olacaktır.
Milosevic.
O şekilde santraforlara bakıyoruz. İnşallah taraftarlarımızın hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım Ömer Ali konusu var.
Teşekkür ederim.
Sözleşme uzatma.
Ömer Ali ile yarın zannedersem 3 yıllık bir sözleşme yapacağız. Uzatıyoruz sözleşmeyi. Ömer Ali bizim çocuğumuz. Yani birileri kafasını karıştırabilir. Biz önümüze bakıyoruz. Ömer Ali olsun, diğer futbolcularımız olsun. Konyaspor'da kalmak isteyen, devam etmek isteyen oyuncularımıza biz her zaman kapımızı açık tutuyoruz ve o futbolcularımıza devam edeceğiz. Daha önce de söylemiştik, yıldızı biz kendi içimizden çıkaracağız diye. Zannedersem o amaca ulaştık. Bundan sonra sayısını inşallah, yıldızların sayısını kendi bünyemizden artırmayı hedefliyoruz.
Peki teklif gelirse böyle bir teklif
Ya kulübün menfaati doğrultusunda ben bugüne kadar sadece bir Zafer Biryol'un transferinde öyle bir İstanbul kulübüne bir satışımız oldu. Biraz bir para girdi kasamıza. Maalesef o konuda çok becerikli değiliz ama İstanbul takımlarında da şimdi para kalmadı zannedersem. Çünkü UEFA mali disiplini uyguluyor. Herkes basının önünde kuruş hesabı yapıyor. İşte şu futbolcuya şunu verdim, bunu verdim. Şimdi de kötü bir zamana rast geldik. Zannedersem Ömer Ali'ye de bizim istediğimiz rakamları vermezler gibi. Vermezlerse de biz Konya'da devam ettiririz.
Forma ve stadyum konusunda
İsim
isim sponsoru forma.
İnşallah tabii iyi bir sponsor bekliyoruz. Onun için gelen teklifleri şu anda bekletiyoruz. Vekillerimiz ve şehrin mülki amirleri de bu konuda gerekli girişimlerde bulunuyorlar. İnşallah iyi bir sponsor bulabilirsek stat ismini ve forma reklamını vereceğiz. O konuda biz gelen teklifleri şimdilik biraz daha bekletiyoruz. Yani borçları sıfırlamamız gerekir. Çünkü görüyorsunuz İstanbul takımları bile UEFA'nın mali kıskacında, bu kaçınılmaz. Bu yıllardan beri konuşuluyordu. Daha Türkiye'ye yeni geldi bu uygulamalar. Bundan sonra birçok kulüp aynı problemi yaşayacak. Konyaspor olarak biz bu problemlerden kaçınmamız lazım. Bu problemlerle baş başa kalmamamız gerekir diye düşünüyorum.
Başkanım, Skubiç'e de yeni bir sözleşme sunacağınız yönünde bir bilgi.
Doğru, Skubic'le 3 yıl inşallah sözleşmesini uzatacağız. Yani Konyaspor'da bundan sonra inşallah istikrar olacak. Futbolcularımıza eğer iyi para verirlerse o şekilde vermeyi düşünüyoruz. Değilse biz memnunuz futbolcularımızdan. Kendi kadromuzda tutmayı düşünüyoruz. Hayırlı Ramazanlar şimdiden.
Arkadaşlar buradayken kulüp müdürümüzle 2 dakika sormak istediğiniz bir şey varsa hem tanışmak için arzu eder misiniz?
Sen sor oğlum.
Muhammed Ak'la da herhalde ilk defa başlıyoruz.
Muhammed Bey.
Peki, teşekkür ederim.